Cemaatim, arkadaşlarım, sözün bittiği yer. Ben böyle kolay kolay dolmazdım ama kolay değil. on iki yıl, on ikinci yılım burada. Toplamda otuz iki yıl. Elhamdülillah. Alnımızın akıyla, şerefimizle buraya kadar getirdik. Ama bir yerde bırakmak lazım, noktalamak lazım. Elhamdülillah biz bir aileyiz. İmamıyla, müezziniyle, cemaatiyle. Siz çok güzel şeylere layıksınız. Elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar güzel şeyler yaptım. İnanın samimiyetimle söylüyorum diyemiyorum. Gayret ettim. Hani karıncaya demişler senin ağzındaki su, Nemrut'un yaktığı ateş, ateşte İbrahim Aleyhisselam. Ben de biliyorum söndüremem ama ben bana düşeni yapıyorum demiş. Bana düşeni yapmaya gayret ettim. Allah razı olsun Sayın Hocamızdan, ilçe müftümüzden, onların sayesinde özel teşekkür ediyorum kendisine. Bizleri teşvik ettiler, önümüzü açtılar, bize gayret ve şevk verdiler. Bir takım şeyler, güzellikler yapmaya çalıştım. Şundan eminim, biz insanı Allah yarattığı için sevdik. Diline, dinine, ırkına ve rengine inanın otuz iki yıl görev hayatım boyunca vallahi bakmadım. Camiye gelenle gelmeyen, açık gezenle kapalı gezen, inananla inanmayan, siyasi görüşü ne olursa olsun, değil mi ki Allah yaratmış, herkesle bir gayret içerisinde görev arkadaşlarımla beraber bir şeyler yapmaya gayret ettik. İnşallah başarmışızdır. Olur ya, kolay değil. Burada on iki yıl, toplamda otuz iki sene. Biz de etten kemikten insanlarız. Sinirlendiğimiz anlar olmuştur, kalp kırdığımız olmuştur. Ben hepinizden yüz binler defa özür diliyorum. Hakkınızı bana helal edin. Ben de size hakkımı helal ediyorum. Ama asıl sizin bu şahitliğiniz bize inşallah lamba olacak. Biz bu